Ee, gündüz doğumlarda baba ilişkisi daha yoğun. Gece doğumlarda baba ilişkisi ya mesafeli ya da sınırlı oluyor. Güneş koç olduğunda kendi kararlarını alabilen, çocukla çocuk olabilen, girişimci, sabırsız, belki biraz acelecilikten dolayı sakar, sportmen ruhlu, sportmen yapılı bir baba diyebiliriz. Güneş boğa olduğunda baba risk almaya çekinen yapıda. Tabii bunları neye göre düşünüyoruz biz? Kendi haritamıza göre düşünüyoruz. Kendi güneş burcumuza göre düşünüyoruz. Bu ne demek oluyor? Biz babamızı nasıl algılıyoruz? Yani ben babamı güneş boğa olarak algılarım. Ama kardeşim kova burcu olduğu için o babasını, babamızı kova burcu bir baba arketipi olarak algılar. Dolayısıyla bu aslında babamızla olan hem ilişkimiz hem ona olan bakışımız. Hep, hepimiz aynı algılamak durumunda, durumunda değiliz. Anneyi de öyle. Anne de e, ayı konuştuğumuzda anlatacağım. Her çocuk anneyi farklı algılar. Ve bazen e, hissederiz bunu. Babam onu daha çok seviyor. Annem onu daha çok seviyor gibi. İşte bu da aslında onlarla aramızda geliştirdiğimiz bağ olarak düşünmeliyiz. Onların bize bakışı bizim onlara bakışımıza sebep oluyor. Yani güneş boğa olduğunda baba risk almaya çekinen yapıda. Çocuğun gözünde bu böyle. Sağlamcı, garantici ama hayattan keyif almayı bilen. Hatta bazen sadece kendi keyifleri için yaşamış biri gibi algılanabilir. Sabırlı, kontrolü elde tutmayı seven. Bunlar aynı zamanda arketipler. Bunları bu şekilde yerleştirmeni de istiyorum senden. Yani bir boğadan bahsettiğimizde e, sadece rahatına düşkün, tembel gibi değil. Sabırlı ama bunların hepsi arketip. Keyif insanı. Bu şekilde düşünmek gerekiyor. Babasını da böyle düşünür. Güneş ikizler olduğunda kendi kararlarını alabilen e, ikizler akıl burcudur. Hava, hava grubunun burcudur. E, dolayısıyla akıl çok e, ön plandadır onlarda. Disiplin sağlama konusunda çok tutarlı değil. Çünkü değişken bir burç, ikizler burcu. Çoğunlukla arkadaş gibi olabilen, zeki, ikna edici, eğlenceli ama ortalıkta da çok fazla görünmeyen bir baba şeklinde algılayabilir. Güneş yengeç olduğunda bu defa risk almaya çekinen, çünkü güvence onlar için çok önemli. Bir şeyleri saklamak, tıpkı yengeç hayvanı gibi. O çocuklarını böyle e, kıskançlarının arasında saklar, taşır. E, gün, e, yengeç burcunun arketipinde de koruma duygusu vardır. Sağlamcılık vardır tıpkı boğa gibi. O yüzden boğalarla yengeçler iyi anlaşır zaten. Korumacılık duygusunda iyi anlaşırlar. Ortak paydalarıdır.
Dolayısıyla güneş yengeç olduğunda çocuk babasını risk almaya çekinen fazla korumacı, fazla korumacı, onun kendi ayakları üzerinde durmasına e, pek alan açmayan bir baba gibi algılayabilir bu aşırı korumacı tavrıyla. Aynı zamanda e, vatanına bağlı, evine bağlı, yuvasına bağlı bir baba, evcimen bir baba gibi algılayabilir. Güneş aslan olduğunda yine kendi kararlarını alabilen, e, çocuğundan saygı görmeyi hedefleyen, onu teşvik eden, onu böyle ortaya atan, hadi sen de yap, hadi sen de başar diyen, motive eden ama hediyelerle de onu şımartmaya meyilli, oyuncaklarla, hediyelerle, kahraman ruhlu, kontrolcü ve oyuncu ruhlu bir baba olarak algılayacaktır.
Hmm.
Güneş Başak olduğunda yine baba risk almaya çekinen yapıdadır. Çünkü o bütün hesaplamaları yapabildiği için olabilecek bütün zararları hepsini hesaplamaları Başak Burcu hesap burcudur. Her şeyi hesaplar. O yüzden risk almaya çekinen yapıda olarak görür çocuk babasını. Ve çocuğunun verimliliği, sağlığı, eğitimi onun için daha önemli olacaktır baba için. Ee, onun akranlarından daha iyi bir noktaya ulaşmasını ister. Çünkü Başak Burcu kıyas burcudur. Kıyas yapar. Kıyas yaptığı için zaten iyi analiz yapar, iyi ayrıştırır. İyi olanı, kötü olanı, işe yarar olanı, olmayanı kıyas sayesinde yapar. Dolayısıyla Güneş Başak olan kişi babasını biri, kendisinin birileriyle kıyas yapılıyor olma halini en fazla yaşayan burçtur.
Hmm.
Ve belki bundan da muhtemelen şikayetçidir. Babasını tabii aynı zamanda el becerileri gelişmiş tamirci baba, pratik baba, mükemmeliyetçi baba şeklinde de düşünür. Güneş terazi olduğunda fikir danışıyor olsa da son noktada kendi kararını alan. Yani başkalarına fikir sorar terazi burcu ama son noktada kendi kararını alır. Sosyal ilişkileri önemseyen, huzuru sağlamak isterken bazen soruna neden olabilen, yani bunu ben yapayım, bunu ben halledeyim şeklinde girdiği bir olayda aslında işleyen bir sistemi bozabilir. <laughs> Zaten işliyordu o sistem, hiç ellemesen işleyecekti ama işte güneş terazide böyle bir şey vardır. <laughs> Niyeyse. Çocuğuna karşı da tutarsız bir, e, dengesiz bir tavır. Yani bir iyi, bir kötü.
Yapı.
Bir çok iyi, bir çok kötü gibi davranıyor. Ama aynı zamanda
Orada dengeyi sağlayamıyor demek ki orada.
efendim?
Orada denge sağlayamıyor.
Denge, evet, terazi denge burcudur ama dengeyi tutturmak zordur. Yani bir damla su bile bu tarafa geldiğinde buranın dengesi aşağıya doğru, yukarıya doğru değişir.
Dolayısıyla teraziyi düşündüğümüz zaman aslında hep dengeli diye konuşulur, hep dengeli diye, denge burcudur diye konuşulur. O olması beklenen, umulandır ama çoğunlukla terazilerde denge çok çabuk bozulur e, ve tutarsızlık gelişir. Güneş terazi olan bir kişi de babasını bu şekilde düşünecektir. Ama aynı zamanda terazi burcu şıklığa, estetiğe önem veren olduğu için salon adamı, babam salon adamı diyebilir. Kahvehaneye giderken bile kravatını takardı, fötr şapkasını takardı diyebilir. Güneş akrep olduğunda baba yine risk almaya çekinen bir yapıda olur. E, bu defa yine analizi çok iyi yapar demiştik ki hani sekizinci evden bahsederken akrebin doğal evi sekizinci ev. Yine burada da bir analiz var. Hatta bu defaki analiz biraz daha kötülükleri hesaplayabilme, olabilecek bütün kötülükleri hesaplayabilme. İşte gazozuna ilaç atarlar, aman dikkat et falan gibi böyle bütün riskleri hesaplayabildiği için risk almaya çekinen bir yapıda. Çocuğunun da zorluklarla pişmesini istiyor ama o zorlukları bile kontrol altında tutan bir yapıda olacaktır. Yani bir yandan zorluk yaşasın ama o zorlukları da yine o oluşturmuş olsun, o kurgulamış olsun gibi bir yapıda. Gizemli ve yine çapkın bir baba olabilir. Çünkü kapalı evlerde böyle bir enerji var. Güneş Yay burcunda olduğunda daha rahat, daha serbest, kendi kararlarını alabilen, risk almaktan kaçınmayan, hatta bodoslama dalan, çocuğunun da yine özgür akılla yetişmesini, yaşamasını isteyen, bir yüksek öğrenim görmesini isteyen, eğitimli olmasını isteyen ama çocuğunun üzerinde disiplin ve istikrar sağlamakta zorlanan, belki biraz ilgisiz gibi görünen bir baba olduğunu düşünür. Güneş, Güneş yay kişisi. Güneş oğlak kişisi de yine baba burada risk almaya çekinir. Burada da e, sağlamcılık, Oğlak Burcu'nun özelliklerinden birisi sağlamcılık. İlerleme var, cesaret var ama yavaş adımlarla ilerlemek. Bunları da aklında tutmanı istiyorum. Bu söylediklerimi ileride Satürn için de konuşacağız çünkü. Ee, Oğlak Burcu'nun yöneticisi Satürn. Her şeyi yavaş yapmak, adım adım çıkmak, tıpkı oğlak hayvanı gibi. Tepeye tırmanacağım tamam ama bunu bir anda koşarak değil, yavaş yavaş güvenli bir şekilde tırmanmak. Dolayısıyla Güneş Oğlak olan kişi de babasının risk almaya çekinen yapıda olduğunu düşünebilir. Çünkü o belki hızlı bir şeyler yapmak istiyor ama baba öyle değil.
Kuralları, saygıyı, e, yasaları, bunları çok önemseyen, her şeyi kitabına göre yapmak isteyen böyle bir baba olduğunu düşünecektir. İyi bir vatandaş yetiştirmeyi hedefler o baba. O yüzden de daha ağır bir baba, daha geleneksel bir baba, belki jenerasyon farkının olduğu bir baba, belki yaşlı bir baba, belki o nihavent müzik dinliyor, çocuk rock müzik dinliyor gibi. Yani güneş oğlak eşittir sadece nihavent müzik dinler değil. Ama babanın yolunu takip etme olasılığından dolayı istemese de, istemese de o müzikleri de duyan, dinleyen ya da maruz kalan olacaktır diyebiliriz. Bu şekilde düşünmeliyiz. Ee, güneş yani babayı oğlak olarak ağır ve e, mesafeli algılar ama dede olduğunda onu neşeli algılar. Aslında bu da içeride bir yara, içeride bir üzülme. Benimle böyle oynamadın.
Hmm.
Anlatabildim mi? Yani güneş oğlak kişisinin babasıyla paylaşımı biraz kısıtlıdır. Sonra çocuk sahibi olduğunda o aynı baba dede olduğunda neşeli bir adama dönüşür. E ben, benim suçum neydi?
Hmm.
Benimle niye oynamadın? Benimle niye arkadaş olmadın diyebilir güneş oğlaklar. Ben biraz güneş oğlaklara üzülürüm. İlgisiz gibi düşünebilir.
Evet.
<clears throat> Güneş kovalarda da kendi kararını alabilen yine e, biraz da dayatmacı bir şekilde. Çünkü o en iyinin ne olduğunu bilir. Şimdi Güneş Aslan'da da bir kibir vardır, övünme vardır ama Güneş Kova'daki e, durum biraz daha ben bütün her şeyi biliyorum. Bunun doğrusunun ne olduğunu biliyorum. O yüzden bu böyle yapılmalı şeklinde bir e, iç, içeride böyle bir enerji var. Kendine hakim olamıyor. Sussa çok tatlı bir insan ama susmadığı ve dayatmacı olduğu için Kova e, çocuğuna da böyle bir enerjiyi aktarıyor olacak ve çocuğun gözünde de o babam bana kendi doğrularını dayatan şeklinde olur. E, dolayısıyla çocuğuyla da ilişkisinde bir yakın bir mesafeli gibi olabilir. Çünkü Kova burcu da öyledir. Yani bir tutarsızlık vardır tıpkı terazide olduğu gibi. Bir yakın bir uzak, bir arkadaş gibi bir dayatmacı. Böyle bir enerji de olacaktır. İsyankar bir baba olduğunu düşünebilir, devrimci bir baba olduğunu düşünebilir, aktivist bir baba olduğunu da düşünebilir. Ee, aynı zamanda sosyal ortamların vazgeçilmezi bir baba gibi. Güneş balık olduğunda da baba yine risk almaya çekinen yapıdadır ama e, balık burcunun on ikinci evde olmasından kaynaklı demin dedik ya güneş on ikinci evde olduğunda kişi kendisini saklar.
Saklar.
Saklar. Burada da yine babayı oraya koyduğumuz için baba saklanıyor, baba çekiniyor. Buradaki çekingenliğin sebebi de bu. Ortak hobiler sayesinde çocuğuyla yakın ilişki geliştirir, geliştirir ya da bunu yapmak ister. Çocuk bunu böyle algılar. Yani benim sevdiğim şeyi sevmeye çalışıyor der. Benim için bunu yapmaya, bunu yapmayı deniyor der.
Hı.
Aynı zamanda babasını gerçeklerden kaçmaya meyilli birisi olarak algılayabilir. Başta kendi alanını korumakta zorlandığı için çocuğun alanını korumakta da zorlanabilir. Önce kendini koruyamıyor baba, çocuğu nasıl korusun? Ee, ve çocuk babasını çok duygusal ya da çok güçsüz görebilir.
Görebilir.
Zayıf görebilir. Ee, babadan yana şanslı olmasa da baba gibi olan kişilerden yana şanslı olacaktır diyebilirim.